İçeride serbest mi dağıtıyorlar buradan? He?
Abi hani herkes ihtiyacı
Değil mi? Ama şu bir ihtiyaç değil. Bir ekmek, çaylar böyle ihtiyaç değil.
Bunlar ihtiyaç değil.
Keşke sabah bir tane daha deprem olaydı da hepimiz yerine bir olaydık, bunlar olmayaydı. Ne hakkı var şunlarda, bak hele bak, yazık ya. Yazık ya, yazık ya, yazık ya.
Olmayan alıyorlar. Gıda malzemesi alsalar bir problem.
Yazık.
İhtiyacı olmayan alıyor.
Yazık ya.
Zeynep gel buraya ya.
Ha, yaşlı başlı teyzeye. Vay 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 vay. Vay kurtardın teyze kendini vay. Vay kurtardınız. Hepiniz de kurtardınız. Yaşasın sizlere. Abi yiyecek misiniz onu? Abi onu yiyecek misiniz?
Nasıl?
Yiyecek misiniz?
Bu yenmez abi.
Bu para tamam. Şimdi açız değil mi?
Niye aç abi?
Deprem neden oldu? İşte deprem abi bizimkilerin yüzünden oldu. Yazık günah ya. Yazık günah ya.
Gel gel şunları çek gel.
Yazık ya, yazık, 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 yazık.
İhtiyacınız olanı alın.
Vay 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 vay. Ablacığım kimse aç değil. Şu an bu bir talandır. Yani yazık günahtır. Haramdır. Başımıza dün neden geldi biliyor musunuz? İşte bu yüzden geldi bu başımıza gelenler.
Camı kendileri
Yazık ya. Yazık abi yazık, ne diyeyim.
Kim bu ne?